Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Geldik on ikinci haftamıza. Şimdi düzensiz fiillere geliyoruz. İngilizce'de fiillerin geçmiş zamanda hep E D şeklinde bittiği olmuyor. Farklı, hiç beklemedik durumlar var. Bunları tek tek ezberlemek gerekiyor maalesef. İngilizce biraz istisna dilidir diyebiliriz. Çok fazla istisnalar var kullanımlarda. Bunları e, çalışmakta başka şansımız yok. Çünkü dilin yapısı böyle. Önce bir kendimizi küçültelim. Tamam, bu kadar yeteriz. Düzensiz fiiller. Şimdi E, E D ekili o mesela play, played diyorduk ya güzelce ne? Artık onu diyemiyoruz bazı fiillerde. Mesela go fiilinde I go, I goed diyemiyorsunuz, tamam mı? I went demeniz gerekiyor simple past'ta. I goed yerine. I have goed yerine I have gone demeniz gerekiyor. Tamam mı? Ee, bu düzensiz fiiller böyle arkadaşlar. Bunları ezberleyeceksiniz tek tek. Tamam mı? Bunları tek tek ezberleyeceksiniz. Hangisi nasıl geldiğini e, arkadaşınıza vereceksiniz. Gitmek neydi? Go. To go gitmek demek. To eki, ing eki gibi mastar anlamı verir. E, go gitmek. Went, I went mesela ben gittim. Has gone bu e, şey üçüncü hali gone şeklinde geliyor. Go, went, gone. Come, came, bu da have come. Do, did, done. Mesela I do ben yaparım. I did ben yaptım. E, I have done ben yaptım yine. Present perfect kalıbı. Eat, ate, eaten. Write, wrote, written. Sleep, slept, slept. Sit, sat, sat. Speak, spoke, spoken. Read, read, read. Dikkat edin. Yazılımı aynıdır ama okunuşu farklı. Take, took, taken. Run, ran, run. Send, sent, sent. Lose, lost, lost. Find, found, found. Steal, stole, stolen. Drink, drank, drunk. Beat, beat, beaten. Begin, began, begun. Break, broke, broken. Cut, cut, cut. Aynıdır. Spend, spent, spent. Bring, brought, brought. Buy, bought, bought. Catch, caught, caught. Choose, chose, chosen. Put, put, put. Bu da hep aynıdır. Satın aldım nasıl deriz arkadaşlar şeyde? Satın almak neydi? Buy.
I bought. Present perfect kalıbı I have bought. Bunu kendiniz yapacaksınız. Aidiyet zamiri arkadaşlar. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların. My book, your book, his book, our book, your book, their book. Kalemimi yapalım. My pen. Tamam mı? Türkçe'de pekiştirme amacıyla hem ayrı zamir hem de e, ek var. Evet arkadaşlar, mesela kalemim derken benim kalemim. E, İngilizce'de bir tane var. Yine bir de ek daha kullanamıyorsunuz. Bizde kalem, benim kalemim diyorsunuz ya. Burada iki tane şey birden geliyor Türkçe'de. Onu İngilizce'de lütfen aramayın çünkü İngilizce'de bir tane var. Şöyle ekleyelim. Hı. Benim kitabım diyorsunuz ya, iki tane birden var. İngilizce'de tek my book. Geldik diyalogumuza. Do you know where the airport is? Yes. Go straight on this street five kilometers, then turn left. You'll see it. Thank you. Herkese kolay gelsin.